Can Süper kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball dört oynayacağız.
Ne bulacağız?
Oğuz ve ben teker teker oynayacağız. Şu anda ilkten göstereyim şöyle.
Aa, bu bölüm.
Ee, oynayacağım. Birinci bölümden Yeşil Tepeler'den.
Acaba boss kimin arkadaşlar, ben sayıyorum.
Aa, evet başlıyorum şu anda, gidiyorum.
Arkadaşlar boss kimin ben sayıyorum.
Yıldız. Hadi şurada.
İlk abim, sonra ben,
Bu ne ya? Aa, bu yıldızlar buradaki hesabı şey yapıyor, dolduruyor.
sonra ben, sonra abim, sonra ben,
Bir, bir yıldız daha aldım. Aa! Dur. Ya bunlar kolay ya. Ga- galiba gittikçe zorlaşacak.
ben iki ben, üç abim,
Arkadaşlar. Bir bölüm, e, bu bölümün hepsi benim olacak.
beş, yok.
E, ormanın derinlikleri Oğuz'un olacak. Ormanın derinlikleri galiba ona kadar çekeriz.
Aa boss, ak arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Onun on yedincisine kadar çekeriz.
Ne yapacağız ben anlamadım. Kaça kadar çekeriz arkadaşlar? İşte abi.
Vallahi e, Oğuz e, or, ikinci bölüme kadar çekeriz şu anda.
İkinci bölüme kadar çekeriz. Diğerini
Vır vır gidiyorum. Ve bak, la, hayır hayır.
abi.
Aa, aa, bir canımı götürdü. Bir çekil de arkadaşlar görsün. Arkadaşlar iki canımı götürdü şu kara. Terbiyesiz seni. Oh, birden korktum be. Abi bak şöyle gidiyorum. Ne yapacağız ya burada biz? Şöyle mi yapacağım? Dur. La bu beni üzecek ya. Böyle mi yapayım?
Evet.
Şöyle gideyim. Aa! Normalde böyle çıkamıyor muyuz?
Çıkarıyoruz. Hem biz yapmıştık.
Ay! Aa! Aa! Dur. Bilmeyenler, bilmeyenler varsa söylüyorum. Ve
Arkadaşlar en son benim abimin olacak.
Aa, öldüm.
Arkadaşlar en son benim abimin olacak. Abimin olacak.
Çünkü bir bölüm ben bitireceğim. Ondan sonra şey olacak. La o.
Arkadaşlar çünkü ilk önce abim oynuyor.
Aa.
Sonra ben o bölümü oynayacağım.
E, eli, elini çek elini arkadaşlar görmüyor, sonra hiç abone olmuyorlar.
Sonra abim.
Ve e, geçtim ve bu bölümü de benim proları pro olduğumu bahsediyor.
Sonra da ben. So, e, karan Beşinci bölüm mağaraları da abim yapacak. Yap, geçemezsek ma geçemezsek abi sen geçemezsen e, birbirimize verebiliyoruz değil mi?
E, mağaralar, mağaralar, mağaralar. Evet, mağaranın boss'u çok zordu. Ee, ben video e, kanal açmadan önce e, oynuyordum Red Ball dört.
Yapamıyorsak birbirimize verebiliyoruz.
La, la,
Bir şey daha söyleyeyim mi abi?
ya vallahi bir ay önce açmışımdır. Bak bunu kendim öldüreceğim. Ve kendim çok... Red Bull. Red Ball dört. Sesler oldu. Vay!
Abi, abi mağaralarda
Ve çukura düştüm. Bakın e, kayak yapıyorum. Çekil bakın. Bakın. Yok çok çok. Yeah! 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 Ve Allah çıkmıyor. Çıkamıyorum.
çıkılıyor.
Abi çıkamıyorum. Dur dur dur.
Bak.
Ya bir dur. Dur çıkamıyorum. Lan çıkamıyorum. Ha, çıktım. Oh. Sonunda.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Mağaralarda yapamadığımız bölümü yardım ediyoruz değil mi?
Abi hadi. Aa, yapamadım. İstediğim olmadı. Ee, şu kutuyu bunun üstünden geçirecektim. Kutuyu buraya e, taşla geç, geçecektim ben. Ay olmadı. Neden olmadı? Aklıma geldi. Neyse ve bunu da geçiyoruz. Aa ya böyle reklamları hiç sevmiyorum ya.
Abi sıra sıra oynayalım mı?
Ya bir bölüm bir bölüm daha.
Lütfen.
Üf. Bak çok oynamak istiyor. Bakın arkadaşlar. Bu e, kanal açmadan önce bu bütün bossları yapıyordu. En çok bölümü bu oynuyordu. Arkadaşlar vallahi vallahi.
Ben bu bölümü geçebilirim.
Ve öldüm ben iki saattir bu.
Geçeyim mi?
Haydi Allah Allah hayır. Oh be canıma değsin. Ve ya Allah Allah Allah. Lütfen yaptın mı?
Dur.
Yes be. Bir canımız varken kazandık. Şunu şurada.
Şişe dolu.
Ne denizde ölüyor mu? Aa, öldüm. Şimdi izleyelim bakalım. Laser laser ey. Oo. Bakalım.
Bak ayaklarını, karnını da buz yapacak ha.
Ayağını
Ben izledim bunu, karnını da buz yapacak.
eli de buz oluyor. Eli buz. Eli çekil çekil arkadaşlar görsün. Eli buz. İki ayağı buz oldu. Ya çekil, görmüyorlar ya.
Karnı
Allah'ım yarabbim ya.
karnını da buz alacak. Baba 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 baba.
Ka- keşke kafasını da yapsa.
Kafasını yapamıyor. O o bu vallahi de. Ana korktum ha.
Ay. Evet beşten devam ediyoruz. beşte kalmışız. Yes be.
Aa.
Haydi haydi baba haydi baba haydi baba. Pro baba pro baba bey.
Arkadaşlar uzayda bir tane zor bölüm var.
Dediğimiz gibi. Baba baba.
Arkadaşlar uzayda yer çekimi olmadığı için boss'u acayip zor. Acayip acayip.
Uzayda yer çekim yok.
Biz bu oyunu bitirmiştik, zor zor bitirdik değil mi abi?
Var. Aa! Canım üç. Bakın şuranı göstereyim.
Bakın.
Bak şuraya. Evet.
İnşallah yapmazsın ya.
Geç. Yes be. Yes geçtim. Dur gel. Gel. Bu ne ya? Ne geldi bu? Heh, hatırlıyorum şurayı.
Şey neydi adı la?
Oo.
Asansör değil. Neydi? Merdiven götürücü.
Yeah. Oo. Uzaktan sıkıyor.
Bitti.
Aa bir yıldız kaçırmışım.
Altıncı.
Bu ne lan? Hayvan dost.
İt lan bu it.
İti teki.
Hatırlasana. Bu öküz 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 hatırladın ya, öküz.
İstanbul'un şekeri.
Öküzdü.
Bildiğiniz o öküzlerden değil. Kare öküzü. Lan alamadım.
Karelerin öküzü yani hayvanları. <laughs> Arkadaşlar benim çok komik gülüş.
Su kaçu.
Arkadaşlar benim komik çok komik gülüşüm var. Güleyim mi? Güleyim mi abi?
Gül gül gül.
<laughs>
Aldım be. <laughs> Benim de. <laughs> Ne oldu lan Nikolay?
Nikolay sağ koyma Nikolay.
Ana, aa, bu ne?
Ben
Bu ne? Ben burada ölmedim. Aa, ilk defa ölmedim. Hop.
zaten ölmez.
Aldım, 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 aldım.
O niye almıyorsun? Burası çok güzel la.
Bu ne ya?
Onu it it.
Aldım ve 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 ve.
İt onu it. Arkadaşlar bütün arkadaşlar bu arada bütün bölümleri ben geçtim.
Oo.
Yani bütün bossları ben geçtim. Hiç abim geçemedi.
Bunun devamını istiyorsanız otuz iki bin like atın.
on bin, on bin, doksan dokuz.
otuz, otuz iki bin.
Kaç atıyorsanız atın, yeter ki çok atın, değil mi?
Oo, lafa bak lafa. Lafçı bebe. Bakın bu olsun, çok pis lafları vardır. Vallahi küfürleriyle meşhurdur. <laughs>
Bir serviste Lourdes işte Sinem diye birisi var, dedi ki ha, her servise lafla geliyor. Değil mi? Bir şey mi okuyorum ya ben?
El Primo. El Primo.
Bilmiyorum ki.
Lan oğlum, oğlum, oğlum. Aa.
Oğlum ne düştü? Aa, arabalar düşüyormuş.
Ne arabaları?
Arabalar bak.
He, oyuncak kutumuzdaki arabalar. Dur, dur, yedinci bölüme kadar geldik.
Aa gece oldu. Gece oldu. Gece oldu.
Ya biz sabah zaten biz sabah çek.
Abi hızlı ol, şarjı bitecek ve ben oynayamayacağım bilerek.
Ve ben pro baba.
Arkadaşlar bir çıkıp abi bir durdur şarjına bakalım mı?
Yok yok bakmayalım. Bu telefonda da Brawl Stars oynuyoruz. Ee, babamın telefonunda Drive Your Game oynuyorum.
Abi çok
Onu. Ay tamam. Tamam. Aa şarjı olmuş.
yemin et.
Yemin. Ee, dur dur iki tur son iki tur sonra videoyu bitireceğim.
Ya abi ver ben oynayayım ya.
İki tur sonra.
Yok ben niye oynayamıyorum? Neyse videodan sonra oynarım.
Ee, videodan sonra oynarsın. Videodan sonra oynarsın.
Hep sen oynadın ama.
Saldırın telloğulları. Saldırın Seferoğulları. Allah! Oo! Pro Baba X. Oz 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 gel buraya geç.
Nereye?
Gel. Yoksa düşe. Aa. Aa, bu da bu da Aa, öldüm.
Ver.
Al şunu. Şimdi Oğuz gösterecek size.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar Oğuz gösterecek. Bakalım.
Ben burada çok iyiyim.
Video dokuz dakika yirmi beş dakika.
Bakın.
Ve mi mi mi. Şöyle göstereyim.
Anam arkadaşlar ben de düştüm.
Arkadaşlar kamerayı düşürdü.
Oo.
Pro Baba çok pis oldum.
Aa, fufu. Bakın arkadaşlar. Görünmüyorsa bakın geçti. Şimdi ben bunu öldüreceğim. Öldürdüm bari bile. Anam, anam Akif yapma. Görüyorlar değil mi arkadaşlar? Abi arkadaşlar görüyor değil mi? Bakın arkadaşlar ben bu bölümü çok sevdim. Buraya geçemiyorsunuz. O yıldızı alacaksınız. Bunu kutudan böyle ittirip bunu koyacak.
Bu bölümü bitir. Ben de bu benim bölümümden sonra videoyu bitirelim, tamam mı?
Evet. Sonra da şarjını alıp biz oynarız değil mi? Hop. Bakın arkadaşlar önce bu.
Durun, e, göremezsiniz. Şöyle yapalım. Ben yapabilirim burayı.
Ben yapmak istiyorum. En sevdiğim bölüm lütfen.
Benim en çok sevdiğim bölüm.
En sevdiğim bölüm. Dünyalar sevdiğim bölüm. Dünya sevdiğim.
Yes be.
Ya.
Bro baba X I.
Dokuzuncu bölümdeyiz. Abi sadece
Öldüm. V V V V.
öyle yapmayacağım.
Pro baba X X X Pro baba X.
Direkten gideceğim.
Şöyle göstereyim. Yes be.
Görünmüyor abi. Görünmüyor resmen. Arkadaşlar görmüyor. Abi görmüyorlar senin şeyini.
Abi böyle nasıl görmüyorlar o kız?
Görmüyorlar. Bakayım görüyor.
Allah belanı versin. Arkadaşlar Oğuz kamerayı düşürdü.
Bakayım ben.
Vay çakal.
<laughs>
Çakal. Kamerayı düşürüp ben de kamerayla ilgileneceğim. O da oyun oynayacak. Çakal. Vay çok iyi bir taktik.
Sadece aşağıdan gözüküyor.
Bakın şöyle.
Evet görünüyor.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O üf.
Şimdi Allah.
Bak bak. Bir zıkkım bile becerem. Ya abi bu Oğuz var ya. Aha düzgün. Allah'ım vurasım geliyor, vuramıyorum. Zaten biraz vuruyorum onu. Ama kardeşlere vurmuyor. Keçi. Adamın aklını alırım. Koçu. Kiyası. Hello neighbor be Kiyası Musta. Aa, oh. Oh. Hello Neymar. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu videonun da sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Biraz.
Ee, bunun devamını yarın yaparım. Şu anda dur göstereyim arkadaşlar kaçıncı. Lan elini çek lan.
Yine düştü.
Ya abi bu iki saattir Oğuz düşürüyor. Bakın şöyle dört, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi.
Basayım mı abi?
Hadi hayır basma. Sen bir bıraksana. dokuzuncu bölüme kadar gelmişik. bir, iki, üç, dört, beş, altı bölüm kalmış. Şu e, inadım ettim. İnat oldum. Şu dokuzu yapayım, ondan bitiririz. Diğer beş bölümü ise yarın da, yarın yarınki videoda yaparım.
Göremiyorlar.
Ya he he göremiyorlar.
Küçücük görüyorlar.
Aha bak böyle. Lan!
Ee, çok üzgünüm.
Niye oynamıyorsun?
Çok. Kutumu attım. Kafayla kolumu attım arkadaş. Ben şimdi burada ne yaparım? Adam öldü. Öl ya, tamam öldüm. İnadım etti vallahi, inadım.
Zıplamayacaksın abi, direkt zıplamayacaksın.
Hadi oğlum.
Direkten düz gideceksin, zaten ona vurursun.
Lan. Allahu Ekber. Şöyle göstereyim size. İnadım etti vallahi. İnadım etti. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şöyle kapatayım.